Lütfen ya. Ya çalma onu işte.
Kanka özür dilerim.
2000 buldum.
Paranı at.
Oğlum 20K toplamışım, daha ne istiyorsun?
Adam arkaya doğru gitti sanki, şuraya doğru. Sniper mermini varsa atsana.
Marking waypoint. Kill.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ne yapıyorsun sen ya? Salağa bak.
Objective is to eliminate the bounty target.
İyi evimiz olsun yeter oğlum. Şurada olabilir mi?
Marking waypoint.
Olabilir.
Sağdaki eve pek ihtimal vermiyorum.
Nerede?
Stun drone.
Target is down. Well done.
Hayvansınız.
İyi çaldın ha.
Şurada kral var. Oyun niye kastı bende? Adam var.
Taking shots.
Adamı ne kovaladık.
Yavaşladım ya.
Markete uğrayıp bir şeyler harcasanıza.
Markete gidiyorum. Yap yap.
Munition alıp atalım bir tane. Benim bombalarım yenilensin. Veyahut da sizin de neyse. Aldım bir tane.
Objective is to eliminate the bounty target.
He's running.
Atayım mı ben munition direkt? Onu sonra alırsın.
We need recon here.
Al.
Olur.
Hadi yeter bu kadar harcamak. Devam go.
Fine.
Şu an aha şurada.
Friendly loadout drop on the way.
Hadi öl be koçum.
Advised, friendly precision airstrike inbound.
Oh! Ben öldürdüm.
Helal lan.
Boşuna attım olsun. Önemli değil.
Gas
Marketi kullanacağım ben. Yine bir presizyon aldım.
Oğlum hiç kilim yok ya.
Friendly UAV overhead.
Make for target location.
İşte bence şuraya doğru gidiyorlar.
We need recon here. In.
Bir tanesinin canı çok az kanka ya. Şurada.
Marking waypoint.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Bakıyor. Beyler.
Stun drone.
Kanka yandan yandan gidiyorum ben onlara.
Düştü birisi. Şurada düştü.
Tamam. Bana o engel oluyordu. İçeride.
Friendly UAV overhead.
Oh shit.
Stunla. Bravo. Adam stunlıyken nasıl oraya kadar yürüdü lan? Bende presizyon var.
Oho, şuraya bak. Hacı ne yapalım biliyor musun? Bence oraya basabiliriz ya. Ben direkt ona rushlarım ya. Pompalı var bende.
Ben sağdan çıkacağım.
Evet, silence bastım.
Defayla çık.
We need recon here.
Şurada iki adam.
Make for target location.
Ah be, kaçırdım adamı.
İki düştü, iki.
Contact! Contact!
RTB for resupply.
Çatıdan sıkıyordu galiba. Bir tanesi düştü zaten de.
Çok oğlum adamlar içeride.
Çatıda var bir tane ya.
Throwing grenade.
Evet var mı?
Biri düştü.
Düşürdüm.
Contact!
Burada
Bir tanesi düştü.
Contact! Frag out.
Adam var içeride galiba.
Üstte var bir tane.
Üstten de sıkıyor olabilir, bilmiyorum.
Öldü.
Kaçtım. Ben biliyorum oraya nasıl çıkıldığını. Arkadan bir yerden olması lazım. Bounty bana basıyor.
Nerede?
İki halledin. Üstünüzdekini halledin.
Ben yukarıya çıktım.
Yani.
Pussy'sin sen, pussy.
Ya
Nerede?
Şuna bak ya.
bana bir pozisyon yaratmanız lazım. Bana çok odaklanıyorum.
Böyle bir pozisyon alma mı var ya?
Nerede? Adam nerede? Adam nerede?
Çatıda oğlum, başka nerede olacak?
Üstteki ne oldu? Üstteki öldü mü?
3 kişi vardı çatıda. 3.
3 kişi mi? Tamam, siktir et çatıyı kanka. Arkadaşını kaldırdı üstten biri. Ha, benim düşürdüğümü kaldırdı.
Biri daha düştü. O da öldü.
Contact! Contact! Target!
Görmedim.
Ne oldu biliyor musun? Şuraya çıkacağım.
Oha, şunlara bak.
Mükmemmel oldu.
Adamsın.
Önünde adamlar var bak.
Birini kırdım, birine body attım. Stun'la.
Throwing grenade.
Got gas moving.
Düştü o, düştü.
Beyler munition atsanıza bir tane.
Nerede Berkay?
İleride bir yerdeydi, kaçtı.
Paraşüt, paraşüt sesi duyuyorum.
Ne?
Öldü.
Adamı hiç göremiyorum var ya.
Ya üstünüzde üstünüzde.
Contact! Contact!
Aa, armor yok. Armor yok. Bir canı var ya şu an.
Arkadaşını kaldırdı.
38 metre 284.
Waypoint. Disregard lost.
Tamam, bu binada.
Yep.
Sağ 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 sağ, üstten sıkıyor. Çıkmayın, sakın çıkmayın. Öldüm ben. Sal beni, sal. Benim hatam.
Tamam.
Çok saçma hataydı.
Aslında market var biliyor musun sağda?
Tam önümüzde adamlar olacak. Mermi at, munition attım mermi. Anladım.
Kırık da o, ben Enes haberin olsun. Bir daha baksın öldürüyorum onu. Ya.
Beyler south'tan sıkıyor.
Düştü birisi. Sağda geçti. Sağa dikkat.
Sağda sağdaki sağdaki stand.
Öldü.
Ah, kendi kaldırdı.
8 kişi beyler.
Şimdi dikkat. Lan boruyu adam sandım.
Hadi oğlum buradan geliriz.
Ah, çatı.
Burada adamlar var. Oo! Kaldırdı arkadaşını. Helal be.
Uy. Oğlum ikisine HS. Mükemmel vurdum ikisini de.
Of.